Böyle obaları kurmuşlar.
Tamam.
Çocuğun biri ağlıyormuş.
Vallahi yalan ederim.
Böyle habire. Aşiret reisi bakın şu hıyar oğlu hıyarı diyor. Niye ağlıyor diyor. Kuş sütünden kalanıyor bu obada demiş. Verin eline ne istiyorsun demiş. Gidin sorun ona diyor.
Hadi kankam.
Gidip soruyorlar ona. Ne arıyor diyor.
Bizim kız gel.
Niye ağlıyor çocuk?
Gel bakayım bizim kız, sen bebeler gibi dondurma mı yiyorsun?
Ekmek arıyor demiş.
Ağlasan da vermeyeceğim valla.
Ah be demiş. Ta evde olmadıkları aradı.
Bebeler gibi dondurma yok.
Vallahi size de alalım ya.
Çok ağlarsın daha.
Stajyersin. Peki sen söyle o zaman.
Stajyeriz, ne yapalım? Bir insanda olması gereken özellikler.
5 özelliği bir say, bir öğrenci de oluyor. Hadi öğrenci de olması gereken 5 önemli özellik.
Ya sen unutuyor musun artık?
Niye?
Eyvah.
Sordun ya geçen bana bunu.
Ama şey
Kameranın karşısında soruyor bu kez.
Gülperi bilmiyor. Kameranın karşısında bu kayıtlara geçecek.
Kameralara, kayıtlara geçsin diye söylüyor adam.
Kayıtlara geçiyor.
Gülperi cevap ver o zaman.
Ben dedim dürüst olmasın, yalan söylemesin dedim.
O veremedi ki. Onda
Aa, dürüst olacak, yalan söylemek. İki.
İki özellik bana yeter.
bak, atik, tetik,
Bulamazsın.
ATİK-TETİK ne yapıyor?
pratik,
Ama <laughs>
dinamik, çevik.
Olmalı.
Ama süper tuttum vallahi bunu.
Atik, tetik, pratik, dinamik, çevik olmalı.
Tabii. Yalan söyleyebilir.
bunlar benim işime yaramaz ki.
Öğrenci olacak.
Ha bu öğrenci için mi?
Öğrenci de tabii.
Ben bir insan için anladım.
Geçen 3 tanesi çıkmış, karaladım çıkmadı hepsi ya.
Yalan söyleyebilir. Onlar falan önemli değil.
Atik,
Yalan.
Ay ben bir insan için falan anladım.
çevik, tetik, dinamik, pratik.
Öğrenci söyleyecektim ben yanlış sordum.
Ama öğrenciyi ne yapayım ben?
Çakalı düze indirmezse biz de deveyi, çakalı yüze indirmezse deveyi düze indirmeyiz.
Ha, ya bak lafa bak sen.
Allah'ım ya, ne yapayım ben?
Ey gidey.
<laughs> Kayıtlara geç.
Ya.
Ha, bir şimşek çaktı 500 çakal saydım demiş.
Kökün nerede?
Şu rüzgar şeyini güzelce anlatıyor onlar. Deminki anlattığım rüzgar var ya hani Allah'ın işi bak işi şimdi hani.
Ya abi yorum gelemez.
Yok yok onda küfür yok. Küfür yok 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 ya.
Yapma ya.
Yok ya tamam.
Sonra evde gülmez.
Ya ama bir şey yok ki yani.
Tamam da evde gülerse.
Mustafa Bey, sizin
Evde mi?
çoban tanıdığınız var mı acaba?
Onlarla ilgili <laughs> çok büyük araştırmalarım var. İnsanlığı, ney çalmayı, bağlamayı onlardan öğrendim.
He.
Tamam.
Yalnız kaldığın zaman dünyaya bakış, kendinle hesaplaşma, muhakemeleşme.
Gıyamo'yu biliyor musunuz?
Senin yeni branşına girdi.
Ha onu sorsana Erdal abi.
Yani koyun güderken, hayvan güderken yalnızsın ki insan yok. Hayvanlar var.
Evet.
Ha?
Ama sen orada yani kendi kendine ben
Ben böyle felsefi bir çoban görmedim şimdiye kadar ya.
Aypar Bey.
nerede hata yaptım?
Aypar Bey.
Ben nasıl böyle bu durumlara düştüm?
Aypar Bey, Gıyamo hakkında bir bilginiz var mı?
Neden böyleyim? Efendim?
Gıyamo adlı bir müzik aleti hakkında.
Kıyamam. Onu bilmiyorum. Kıyamam. Ne biz kaval çalardık.
Ha, Gıyamo işte.
Çobanlık yaparken kaval çalardık. Ondan sonra neyi oldu? Adı çıktı. Neyi oldu?
Üniversite okurken mi çobanlık yapıyordum?
Tamam, Gıyamo.
Yani silah icat oldu, mertlik bozuldu hesabı.
Sinsi gibi bir şey bu. <laughs> İnce.
Biz ondan sonra dımbır dımbır tam telli sazlara başladık biz.
Bir daha mı? Ne diyor lan?
Telli. Hey,
Ne var? Ne?
Yayla. Sağlık gibi.
Ya.
bak kayıt var
Kayıt var, kayıt.
Abi kayıt var ya.
kayıt.
Sessizce söyle.
Ha, hadi.
Aa, abi
Kayıtlara
Salim gel gel.
şu bak şu meclisin huzurunda bana
geçmesin lütfen.
Ya şu gözlüğü çıkarayım ben.
önce ne gözlüğü o? Bir dakika, ne gözlüğü o? Ne gözlüğü?
Şu an çıkardım abi.
Ne gözlüğü abi? Cenaze mi geliyorsun sen? Cenaze gözlüğü mü o? Cenaze gözlüğü mü ne göz?
<laughs> Yok yok.
Üç tane şık var ya, üçüncüsü.
Dördüncüsü.
Üçüncü bak <laughs> üç tane şık var.
Yalan söyleme. Dördü çıkarmıştı sen.
Ha, dördüncüsü.
Peki 3,5'un üzerindeki zam farkını ne zaman tahsil edeceğiz senden?
Evet.
Evet, şahitler var.
Bu önemli. Bak şahitler var burada.
Sadık Bey.
Kayda al, kayda al.
Yunus Emre de tahsil etti peşin.
Yunus Emre'den bak daha parayı almadan adam hazır ben borcumu ödeyeyim dedi.
Peşin tahsil etti evvel gün. Yunus Emre'de.
İyi de bu okul sadece ben değil, benim değil ki
Ne aldırdın sen?
Ha bir kamera
başka öğretmenler de var.
Ama
35 kere
çekiyorsun Özlem ya.
sen o gün muhabbette sen vardın.
öteki 50 kaldı böyle.
Sen
İki kişi vardı. Siz de ikiniz vardınız.
Sen içme.
Ben dedim ki ortaya bir laf attım.
Sen sendika temsilcisi.
Evet. Eğitim ve senin temsilcisi arkadaş.
3,5'un üzerindeki farkları tahsil edeceğim dedim. Her ay dedim.
Yunus bizim yanında, Yunus'un dayalı.
Yunus Emre bunu gitti dün evveli gün
Bak.
Dondurma yerken çek onları.
bir
Çektim çektim.
Kayıtlara geçti bu.
35'lik bir 50'lik fazlasıyla aldı. Mezesinden müzesinden yoğurdu peyniri koydu.
Yoğurdu, peyniri, her şey var yanında.
Öde, ben peşin ödedim, ben borcumu ödeyeyim bir kere dedi. Bak ne güzel bak muhabbet bir başladı 4-5 saat.
Kim arıyor?
Saz, cümbüş, eğlence.
Kim arıyor ya?
Sana.
Hepsi vardı.
Hepsi vardı.
Tabii.
Sen zararı yok mezesinden fark etmez nasıl istersen. Mezesinden yersen ona göre hareket edeceğim.
İkinci grup.
Ona göre
İkinci grup var mesela.
İkinci gruba gireceksin o zaman.
hareket edeceğim. Yok. Mezesinden yemezse değil mi? Başka türlü hareket edeceğim.
İkinci gruba girecek.
Yani mezesinden yersen başka türlü hareket edeceğim.
Mustafa Bey mezesinden yerse
Sunacaklar, sunacaklar.
Ama bizde tabii A planı B planı bizde her şey hazır.
4. Murat kuralları mı geçerli? Ha, pardon, özür dilerim. Ha, 4. Murat kuralları geçerli.
Ona göre yani mezesinden mi yiyecek normal içecek mi? Ona bakacağım.
Ha, bakacağız. Ne zaman yapıyoruz bu operasyonu acaba?
Şimdi bunu öğrenmek istiyorum. 15 değil mi? Haziran mı? 15 Haziran 16 Haziran mı? Hocam 15'inde yapalım Cuma günü.
15'inde yapalım. Maşallah.
Yamak.
Ya işte bir maaş aldık ama
Benim ödediğim cezalar, benim ödediğim cezalar.
sen şimdi gittin Yunus'ta bana yığıldın sen.
Hii, doldu dosyada.
Başka arkadaşlar da var burada o gün geldi yemeğe.
Bak işte ya, sen bir kere itiraz
Ya bak
Öteliyor ya.
ediyorsun.
itiraz bak var mı böyle?
Zaten itiraz et.
Delikanlılıkta itiraz var mı?
Yok.
Var mı itiraz et?
İtiraz etme. Benim kestiler cezalar, kestiler cezalar.
Yok.
Ve habere kestiler.
Bunların bu her gün ceza, her gün ceza, her gün.
Bir gün ceza yiyor.
Her gün ceza.
Her gün hiç gün aşırı falan yok. Era bu.
Bittim, bittim. Ne kart kaldı, doldurdu bitti gırtlara kadar
En son evden zorla kaldırdım.
Vallahi
hepsi.
Benim diyorum ilacım bitti diyorum ben. Benim ilaç bitti diyorum. Dişim ağrıyor diyorum ben. Hemen mi?
<laughs> Hayır.
Oo, hemen hocam alıyor.
Ciddiye almıyor.
Kamera var konser zaten.
Kamacı. Hemen gelir getiriyor. Muhabbet ediyor. İçmek zorunda değil. O içmiyor, ben içiyorum. Muhabbet ediyor.
Sadık Bey biliyor mu acaba?
Ama o muhabbet için değer diyor o.
Tamam da alkol belli bir yaştan sonra sağlığa zararlı ne olacak?
O muhabbete değer diyor. Abi bak biz dubleye de bak.
Aa.
Be.
Abi biz dubleye de biliyoruz, kıbleye de biliyoruz.
Ah.
Bunları unutma. Evet. Bizde dublede var, kıblede var.
Yok yok, sağlığa zararlı diyorum.
Unutma. Abi o ya.
Sağlığa zararlı. Belli bir yaştan sonra hani genç olsa fark etmez.
Ulan biz zararlı olan şeyler
Ne genç, aha genç bize ihtiyar dedi.
Bak şimdi bak biraz daha artmıyor mu bunun şimdi bu kelimeler söyledikçe cezası artmıyor.
İhtiyar da, ihtiyar diyor. Sana ihtiyar diyor.
50'liği doğru
Mezesinden yesin, mezesinden.
Şimdi 35'likti, şimdi mezesinden beraber oldu.
Bir yerde kalırsan bir yerin kırılırsa ne olacak? Onun sen suç kim?
Şimdi bak 70'liğe doğru geliyor bak.
Hayır bu işte.
Eğer daha fazla konuşursan 25'lik 50 oldu. 50'den 70'lik 70'ten 100'lük olur bak ondan sonra.
Yüzlük oluverecek.
Ha ona göre. Davul çal ödemezsen de burada bak.
Ödemezsen de olmaz.
Ceza böyle gidiyor. 23 var mı da ya?
Davul çalarım ben burada. Sen gidince kadar ben gidince kadar.
Herkes ödedi mi şimdiye kadar?
En küçüğü 35
Öyle
Hangimiz gidecek önce
değil mi?
hep ödüyor.
Allah bilir yani.
Yunus Emre de evvel gün ödedi.
35'lik. En küçüğü.
Yunus.
Serap telefon.
Kapatsınlar. Şahin Bey diyor.
Ya sen ne yapıyorsun arkadaş, bu kamera almış elinde, ne yapıyorsun sen ya?
Mustafa Bey, Mustafa Bey sizin için atik tetik profesörü diyorlar.
Ben yakın çekeyim.
Doğru mu acaba?
Etik, pratik, dinamik, çevik olacaksın bu hayatta.
ATİK-TETİK-PRATİK-DİNAMİK Şahin.
Yoksa hiç gelme bu karşıma.
Yoksa kurtlar kuşlar yer.
Ya kurtlar kuşlar yer.
Bakayım ben şuna var ya.
Peki acaba izniniz olursa bu videoyu YouTube'a atik tetik pratik profesörü olarak verebilir miyim acaba?
Telif haklarını çok.
Bütün öğrenciler beni var ya ararlar. Hepsi eski mezunlar da arar. Bu laflar onlara da ediyordum çünkü.
Ama atsın.
Aynı laflar.
Arasın. Ne güzel meşhur olacaksınız işte.
Hepsi arar, hepsi arar, hepsi arar. Onlarda var zaten bu o laflar. Bak ben buraya geldim.
Tamam.
Ertesi yıl Öğretmenler Günü'nü şey yazıyor bak şimdi. Öğretmenler Günü'nü bir güzel çiçek yaptırmış. Hakikaten yani. Yani gözlerim yaşardı gerçekten.
Hı.
Eski öğrencilerim. İçinde yazıyor. Hocam Öğretmenler Günü olsun. Yalnız biz diyor oğlan var yeni diyor. Tamam mı? <laughs> Oğlan kızlara diyorum oğlan var. Bu problem niye çözemiyorsun bilmem ne. İşte Nisan Mayıs ayları gevşer gönüllü hala devam ediyor hocam diyor. <laughs> Maalesef diyor değil mi?
Aynen de.
Onlar aynen devam ediyor diyor. <laughs> Namussuzlar.
Beyinlerine yer ettirmişsin adamların.
Oğlan kız var diyor. Ondan sonra Nisan Mayıs ayları diyor. Gevşiyor bizim gönüllü aylar hocam diyor. Hala devam ediyor bunlar diyor. <laughs> Koca bir çiçek yaptırmışlar. İlk geldiğim gün.
Allah.
Öğretmenler odasına şey getirmiş. Buraya niye onlar?
Buraya.
Buraya getirmiş. Ali Bey sen hep ben mi konuşacağım arkadaş ya? Bir sen konuş ya. Bizim oğlan laflarından ediyor bakayım.
Biliyorsun sen konuşuyor. <laughs>
Öyle mi ya işte böyle.
Ya.